Sizin aslında diğer aday adaylarıyla değil mi bir tepki koyduğunuz bir nokta da vardı. Ve C H P'nin Çankaya adayı da Hüseyin Can Güner gösterildi. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum değerli konuklarımız ama genç bir arkadaş gördüğümüz kadarıyla C H P Gençlik Kolları'nda görev aldığı söyleniyor. Ama tüm bunlar bir yana bu konuda sizin de itirazlarınız var. Öncelikle bu aday belirleme sürecindeki eleştirileriniz neler, nelerdir ve Çankaya özelinde nelerde doğru bir yöntem izlenmedi size göre? Buyurun, sözü size bırakayım.
<clears throat> Çankaya adayının ismini bir tarafa bırakıyoruz. Bizim e, elbette ben dahil diğer arkadaşlarım Çankaya'dan aday adayı olduğumuz için e, genel merkezin uygulamasına yönelik yazılı bir metin oluşturduk ve genel merkeze verdik. Ancak buradaki isteklerimiz e, C H P'nin aday belirleme konusunda bütün Türkiye'de gözetmesi de gereken konuları içeriyor idi. Nedir bu? E, C H P'nin mevcut yönetiminin ortaya koyduğu ilkeleri hatırlattık. Ee, daha öncesinden farklı olarak bir değişim isteği ortaya konulduğuna göre öncelikle bir kimse herhangi bir yerde aday olarak belirlenecekse partinin anayasası niteliğindeki tüzük ortada ve açık. Çok net hüküm içeriyor. Partinin yayınlamış olduğu bir genelge de var yirmi Kasım tarihli. Deniyor ki beş Aralık tarihine kadar başvurular kabul edilecek. beş Aralık tarihinden sonra hiçbir başvuru kabul edilmeyecek. Bu bütün partilileri, parti organlarını bağlayan bir genelge ve bu çerçevede başvuru sahiplerinin başvuruları alındı. Bu tarihten sonra hiçbir başvuru alınmadı.
Hı hı.
Bütün Türkiye'de geçerli bir genelge.
Hı hı.
Ancak e, bu çerçevede parti meclisinde de görev alanların başvuruları da oldu bazı yerlerde. Ancak her nedense Çankaya'da e, hiç başvuru yapmamış kişilerin atanacağı konusu basında geniş yer bulunca biz aday adayı olan arkadaşlar yirmi beş tane ve her biri kendi alanında yetkin, belediyeye çok önemli projeleri getireceklerini, uygulayacaklarını söyleyen kişiler olarak e, bu bağlamda e, bir başvuru metni oluşturarak genel merkeze sunduk.
Hı hı.
E, Türkiye'de hukuk askıya alındı, demokrasi askıya alındı. Bunlardan yakınıyoruz, hukuk diyoruz, demokrasi diyoruz. E, partinin anayasası olan tüzük de eğer askıya alınırsa, uygulanmazsa, partinin içinde hukuk ve demokrasi gözetilmezse o zaman böyle bir partiyle ülke yönetiminde nasıl hukuk, nasıl demokrasi? Önce gelin Parti içinde hukuku gözetelim, demokrasiyi gözetelim, değişim, dönüşüm söyleminde içten olduğunu, ol-, olunduğunu, seçmene, tabana verilen bu söz ve söylemlerde tabanda bir güven sarsıcı durum ortaya çıkmaması, tam aksine sözlerin yerine getirildiği ve böylece de, e, verilen sözler yerine getirilince güvenin olabildiğince artması, bunun sandığa da yansıması sağlansın diye bu çerçevede başvuru yapıldı. Fakat bu tartışmaların genel merkezce yanıtlanmaması ve aksine, e, başvurusu olmayan kişilerden atama konusunun daha da fazla dillendirilmesi üzerine ikinci başvuru yapıldı.
Evet.
Şimdi e, evet, parti atama yapabilir. Bu konuda bir, kimse bir şey demiyor. Ancak başvurusu olmayan kişilerden atama yapılması bir kere partinin ben nereden her istediğim kişiyi her istediğim yerden atarım gibi, atama yaparım gibi, kimse bana karışamaz der gibi hiç kabul edilebilir değil. C H P kurumsal bir parti, gelenekleri olan, bunlara bağlı olan bir parti.
Hı hı. Hı hı.
Kurumsal olmayan, e, partilerde, kişiye bağlı olan partilerde belki bunlar olabilir ama kurumsal olan parti kendi tüzüğünü, genelgesini, mevzuatını, geleneklerini asla bir kenara bırakamaz. Bunun üzerine gördük, kamuoyunda izledik. Parti, e, M Y K'dan çıkan yüzde doksan dokuz isimler parti meclisinde onaylanıyor. E, o zaman ikinci bir öneri getirdik. Parti meclisinde serbest iradenin olabilmesi için gizli oylamalar yapılsın. Nasıl ön seçim demek üyelerin gizli oyla adayları belirlemesi ise ön seçime gidilmediği karşısında bu sefer M Y K'dan çıkan isimler parti meclisinde gizli oylamaya tabi tutulsun ki M Y K'nın her dediği oluyor.
Evet.
Nasıl olsa M Y K'dan çıkan otomatikman parti meclisinden geçmiş gibi parti meclisini de zan altında bırakan bir tablo da yaşanmasın dedik. Çünkü bakın basından da izliyoruz. M Y K'dan çıkan isim hemen aday olarak tanıtılıyor. Parti meclisi aynı anlayışa sahip olabilir. Ancak en azından parti meclisinde
Evet. Gerçi parti meclisinden geçmeyen adaylar da var. Mesela Gürsel Tekin'in işte M Y K'dan geçip parti meclisinden geçemediği söyleniyor.
çok, ama bakın bin, bin iki yüz, bin üç yüzde kaç tane?
Doğru. Oranı tabii.
Gizli oylama yapılsa, görüşüyoruz parti meclisi üyeleriyle, gizli oylama yapılsa bu sonuçların olabildiğince fazla ola-, olacağı söyleniyor. Ön seçim, ön seçim üyeler arasında gizli oylama ise, ön seçime gitmiyor iseniz, bir dönüşüm söylemi ortada var ise, M Y K'dan çıkan sonuçlar neden parti meclisinde gizli oylamaya tabi tutulup herhangi bir söylentiye yol açılmadan adayların belirlenmesi yoluna gidilmez?
Evet.
Biz hep olması gerekeni ifade ettik, olması gerekeni ifade ettik. Yine olması gerekenleri ifade edeceğiz. Partimizle bir çekişme içerisinde değiliz.
Evet.
Partinin başarısı sonuçta Türkiye'nin şu an içine düşürüldüğü hukuk ve demokrasi sorunlarını çözmekte en önemli nokta, merkez, odak C H P'yi görüyorsak C H P'nin başarısı için elbette çalışacağız. Burada başka bir yol yöntem de görmüyoruz, ancak C H P'nin seçmende olan güven duygusunu artırması için yönetimin kendi sözlerine, kendi söylemlerine, partinin anayasasına, ilkelerine hiçbir biçimde aykırılık ortaya çıkarmadan sahip çıkması gerekiyor. Ancak bu seçimlerde aday belirleme konusunda tartışmalar olabildiğince arttı. Bu tartışmaların artması, bu tartışmaların artması parti tüzüğüne aykırılıkların, C H P geleneklerine aykırılıkların da değişim söyleminin aksine artırıldığının da bir başka ifadesi oldu.
Evet. Peki.
Bunların artık geçmişte kalmasını, ona, olabildiğince onarıcı şekilde hareket edilip halkın eleştirilerinin de giderilecek şekilde yönetim tarafından, e, bu yolda adımlar atılmasını istiyoruz, bekliyoruz.
Evet. Peki. Peki tabii dediğiniz gibi hani tüzük kurultayının yapılmamış olması bir yandan tabii ön seçimle ilgili yine.